Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün indirimde olan, her perşembe günleri indirimde olan araba var. Göstereyim hemen arkadaşlara. Legend kısmına giriyorsunuz. Buralarda aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu araba Neo şu anda indirimde ve fiyatı normalde 1 milyon 875 bin iken şu anda 1 milyon 125'e düştü ve ben bu arabayı satın aldım. Görüyorsunuz, daha yeni modifeleyeceğim. Ve modifesine geçelim arkadaşlar. Şimdi önce normal bir sürüş yapalım. Böyle şuralara gidene kadar bakalım. Orası biraz uzak değil mi ya? Daha yakın yok mu?
We should grab a beer or something.
Tam olarak şurası var, bakalım. Gidelim yavaş yavaş. Arabanın sesi mükemmelmiş bu arada. Ben önce arabanın sesine bakarım. Araba güzel. Abi araba kalkışı çok güzel ya. Çok iyi kalkıyor araba. Yani araba çok hızlı kalkıyor bakın. Görün bakın. Hemen hızlanıyor bakın. Gördünüz mü? Hemen hızlanıyor araba. Araba güzelmiş. Tekerlekleri de güzel. Şimdi Neo'yu içeriye bir koyalım. Kontrol edelim Neo'muzu. Araba nasıl bir arabaymış bir bakalım. Arka ışıkları çok güzel yapmışlar yalnız.
What miracle did you want me to perform?
Evet, gördüğünüz gibi şimdi içeriye girdik. Arabamızı burada yapacağız. Hayırlısıyla bir bakalım.
Better than new.
Normal fiyatı bakalım. Armasını %100 ekliyorsunuz arkadaşlar.
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
Gene bunu unutmayın. Yarış yaparak bu şeyleri açıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yarış yapmazsanız açamazsınız.
Looking sharp.
Yarış videosu da orada söylemiştim zaten. Her videomda hatırlatayım abi bu neden açılmıyor demeyin diye. Evet, motorlar muhteşem. Bakalım en sondaki motor buymuş. Bakalım daha ne varmış. En sondaki motoru yapalım o zaman. Enginesini de yükseltelim. Seviye 4 yapalım.
Oh, the power! The power!
Of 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 abi egzozlara bakar mısınız ya? Oy bu ne ya? Abi araba duman altı olacak. Çok iyi ya. Bence en sondaki bu olsun. Muhteşem. Bakayım şu nasılmış, bu olsun bakalım.
That's a beauty right there.
Tamam, bu olsun böyle.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Şu da şu olsun. Korna olarak dediğim gibi her zaman 32'lik takıyoruz şu müziği. Yani ligendleri takmayacağım şimdi, yani neye benzeyeceğini önce bir görelim. Of abi, araba süper oldu ya. Bu da mı yarış arabası abi acaba? Bir yarış arabası denk geliyor da ne bileyim. Bu araba böyle güzel. Boyarız, bakarız önce nasıl duruyor. Her zaman 600'lük plaka takıyorum. Şimdi renklere bakalım arkadaşlar. Renklere bakalım, renklere. Şimdi renklere denk geldik. Bakalım renkler neler varmış, neler. Bu güzel aslında, evet ya. Siyah buna iyi gitti. Rof yani üstü. Bakalım. Tamam, böyle kalsın üstü de. Araba zaten fazla para etmiyor öyle. Bunu da böyle attık mı tamam.
Now that's a custom job.
Buraya iyice bakmamız lazım. Hı. Oo, bu neymiş böyle ya? Şaka gibi. GTA gene yapmış yapacağını abi. Şu olsun. Abartıya gerek yok, yapmış yapacağını gene.
You're gonna want to watch the clutch.
Aslında tekerlekleri güzel ama. Neyse, kendi tekerlekleri güzelmiş. Ama değiştirmezsek yazı eklemiyoruz. Bence boş ver yazıyı. Kendi tekerlekleri güzel. Buradan Atatürk yazısını ekleyebiliyorsunuz. Şu anda görünmez ama.
Best tires on the market.
Çünkü siyah. Tamamdır.
Her zaman bunu yapıyoruz. Arabayı dışarı çıkartalım ve bakalım. Abi araba muhteşem ya. Araba çok güzel olmuş. Evet. Araba çok. Of. Abi o ne? Arabaya bakar mısınız ya? Vay be. Araba muhteşem olmuş. Abi bu araba alınmaya değer. Abi hızına bakar mısınız? Oy. Uf, araba gidiyorduk. Abi araba muhteşem bence. Süper bir araba. Görün. Ondan sonra alın. Görüyorsanız sıkıntı yok. Alınacak bir araba. Abi arabanın içine bakalım. Güzelmiş arabanın içinde, motoru arkada. Bu araba böyle sürünmez abi. Kimse kusura bakmasın ama ben süremiyorum. Vay be, arabaya bakın abi, süper ya. Çarptık ama. Of, çok iyi değil mi ya araba? Çarpıyoruz böyle ama yapacak bir şey yok. Araba hızlı arkadaşlar. Hem de bayağı hızlı araba. Bayağı. Almaya değer bence. Of of of, araba hızlı yani. Çok kayıyor ya, çok kayıyor. Bakın. Katliam yaptı. Katliam, katliam. Vallahi katliam yaptı ya bu. Arkadaşlar dediğim gibi eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Araba şimdilik böyle, gördüğünüz gibi. Araba bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba <laughs> bu, şu anda bu hali bu. Yapacak bir şey yok. Tekrar dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar.